Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bence sizlerin en çok dikkat etmesi gereken metrik olan profit faktörü, yani kar faktörüdür. Neden çok önemli olduğuna bu tarafta anlatacağım. Ne olduğunu bu tarafta anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, kar faktörü ilk önce nereden bulabilirsiniz onu söyleyeyim. MetaTrader'ınıza giriyorsunuz. Hesap geçmiş kısmına geliyorsunuz. Sağ klik, raporlar, genel bakış diyorsunuz. Size şöyle güzel bir rapor çıkarıyor. Orada arkadaşlar yaptığınız karları profit bölgesinde görüyorsunuz. Zararları da toplanmış haliyle zarar bölgesinde görüyorsunuz. Karın zarara bölümü arkadaşlar sizin profit faktörünüzü ortaya çıkarıyor. Şu örnekten yola çıkacak olursak arkadaşlar, bunu bakın toplam şeklinde yazdım. Sonuç olarak kar hanenizde neler var, zarar hanenizde neler var. Onun toplamı bu arkadaşlar. Bu örnek üzerinden bakacak olursak burada 2000 dolarlık bir kar yapmışsınız hesabınıza ve 1000 dolarlık zarar yaptınız. Senaryoda sizin profit faktörünüz, kar faktörünüz arkadaşlar 2.0 ki bu güzeldir. Bu durumda sizin kasanız, yani hesap bakiyeniz ne olmuş oluyor arkadaşlar? Bunun bundan çıkarmış hali olmuş oluyor. Yani hesabınızda hala 1000 dolar var demek oluyor ve bu da hesabınızı patlatmadığınız anlamına gelir. Uzun vadede arkadaşlar kar faktöründe 1.5 ve üzerine odaklanmanız gerekiyor. 1.5 aslında bana göre başa baş noktası gibidir. Yani 1.4 olmaya başladığında beyniniz sinyal vermeli. Yani ya trading stratejinizde bir hata var, ya execution'da hata var, ya da bir problem var. Yani kısacası bir X problemi diyelim. Çünkü çok fazla zarar yapmaya başladığınız anlamına gelir. Profit faktörünüz aşağı çekildiği zaman. Eğer bu 2, 2.5 hatta 3 üzeri ise uzun vadede zaten siz çok karlı bir trader'sınızdır. Tebrik ediyorum. Kar faktörüne odaklanabilmeniz için arkadaşlar kasa mantığı yapmanız gerekiyor. Kasa mantığı nedir? Diyelim ki siz bir trade yaptınız. 100 dolar kararla kapandı. Başka bir trade'iniz 50 dolar zararla. 200 dolar kar, 30 dolar zarar. 150 dolar kar, 50 dolar zarar. Gibi gibi arkadaşlar zararlarınız böyle, karlarınız böyle gidiyor. Gerçek hayattaki bir business'ı düşünün. Trading dışına çıkalım. Nedir arkadaşlar? Bir işin karlılık durumu kasaya baktığınızda anlaşılır. Bilanço diyoruz değil mi? Bilanço tablosu. Karlarım zararlarımdan daha fazla ve ben yaptığım iş süreçlerinde karlılığa daha fazla odaklanıp zararlarımı minimize edip business'ımı optimize edip kar haneme arkadaşlar daha fazla para sokmaya çalışıyorum ve tüm bu sürecin sonunda arkadaşlar benim business'ım karlı olmuş oluyor. Trading'de de aslında bu şekildedir. Bana göre arkadaşlar Kar faktörünün başlıca 4 tane çok önemli faydası var. Gelin onlara birlikte bakalım. Birinci faydası. Her günü pozitif kapatma endişen ortadan kalkacak. Uzun vadeli bir plana odaklanacaksın. Hepimizin, kendimi de katıyorum yani, ortak paydası ilk başladığımız zamanlarda uzun vadeli bir plana odaklanmamak. Hatta haftalık bile odaklanmamak, o güne odaklanmak. Şimdi nedir bu? Diyelim ki bir 1000 dolarlık bir hesapla başladınız arkadaşlar. Güzel trade etmeye başladınız. İlk 4 gününüzü karlı bir şekilde kapattınız. 5. gün geldi diyelim. O da cuma günü. Cuma günü arkadaşlar bir trade'e giriyorsunuz. Psikolojinize mi yenildiniz, stratejinize mi uymadınız, stop loss'u mu kaydırdınız, kullanmadınız mı vesaire, büyük bir zararla kapatıyorsunuz. Son 4 gündür yaptığınız karın neredeyse yarıdan fazlasını bir trade'de verdiniz. Şimdi ne oluyor arkadaşlar? Beyninizde sinyaller başlıyor. Çanlar çalmaya başlıyor. İşte 4 gündür ben karlıyım. Bugünü böyle kapatmamam lazım. Eyvah ben ne yaptım? Bugün böyle kapanmaması lazım. Çünkü ben son 4 günde deli gibi kar aldım. Bu sefer ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Over trading'e giriyorsunuz. Over risking'e giriyorsunuz. Böylelikle son 4 gün yaptığınız karı bırakın, hesap daha da fazla aşağı gidiyor arkadaşlar ve hatta neredeyse 5. gün hesabını patlatan çok fazla trader var. Ben birebir çalıştım, söylüyorum. Kendim de buna dahil arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın arkadaşlar. Bugün siz marketin başına oturduğunuz zaman kesin kar yapacaksınız diye bir şey yok. Market sizin arkadaşınız değil. Market size her gün aynı tatlı senaryoyla gelmeyecek. Bazen çok çirkin bir range olacak. Kapatmanız lazım günü. Ne olmuş olacaktı? Mesela 4 gündür trade ettiniz. Profit faktörünüz arkadaşlar 2.0 civarında. 5. gün o lose'u yaptınız. O büyük kayıp arkadaşlar. Diyelim ki sizin profit faktörünüzü 1.5'a düşürdü. Sıkıntı yok. Bakiyeniz hala var. Bir sonraki hafta daha güzel bir trade ile arkadaşlar bunu tekrardan profit faktörünüzü yukarı çıkarabilirsiniz. İkinci, küçük hesaba saygı duymayı öğreneceksiniz. Küçük hesaptan kastım arkadaşlar, hadi diyelim ki 200 dolar ve 2000 dolar arası diyelim. Şimdi arkadaşlar küçük hesap açtığınızda ne oluyor? Birincisi, trade başına risk edeceğiniz yüzde az olduğu için hesabın büyümesi çok zor oluyor. Normal trading koşulları için şu anda konuşuyorum. Profit faktörle küçük hesaba saygı nedir? Bakın arkadaşlar, kasa mantığı yaptık değil mi? Bu kasanın 1000 dolarlık bir hesap olduğunu düşünün. Diyelim ki siz 4000 dolar kar yaptınız, 1000 dolar da zarar yaptınız. Ve şu an bakiyeniz 3000 dolar. Bakın 1000'le başlamışsınız. Şu an 3000 dolardasınız. O küçük trade'leriniz, buradaki yüzler, küçük lose'lar vesaireler arkadaşlar sizin hesabınızı, grafiğinizi yukarı çıkarmaya başladı. Ne kadar önemli bakın küçük hesaba saygı duymak. Eğer ki siz böyle günlük pozitif kapatmaya odaklanırsanız o gün bu küçük hesabı patlatabilirdiniz. Ama profit faktörü odaklandığınız için arkadaşlar kötü bir günde sadece profit faktörünüz birazcık düştü. Ama bakiyeniz hala duruyor. Ve haftaya markette çok daha güzel pozisyonlar olacak. Çok daha güzel fırsatlar olacak.
Bu profit faktörünü tekrardan yukarı çıkaracaksınız ve bakiyenizi tekrardan yukarı çıkaracaksınız. Bakiyeniz arttıkça da arkadaşlar ne oluyor? Lot miktarınızı arttırabiliyorsunuz. Lot miktarınız da işte arttığı zaman o eksponansiyel patlamaya bir gün ulaşmış oluyorsunuz. Üçüncü arkadaşlar, risk ödül kazanma oranına takılı kalmayacaksınız. Şimdi bazen bana arkadaşlar geliyor soruyor. Kaç R alıyorsun? R ne diyorum? Kaç reward alıyorsun? Yani ben her trade'e düşünün risk ödülle giriyorum. Pozitif olarak kaç ödül almışım yani onu soruyor. Mesela ona diyeceğim ki ben artı 20 aldım. Ben mekanik 1.3'çüyüm. 1.3 girerim, ben öyle bırakırım trade'i. Arkadaşlar o trade'i öyle bırakamazsınız. Kusura bakmayın. Market sizin arkadaşınız değil. Bu market bu kadar mekanik değil senin düşündüğün gibi. Ve senin düşündüğün gibi her gün böyle tatlı tatlı 1.3'leri, 1.4'leri, 1.5'leri verecek diye bir kaide yok arkadaşlar. Market dinamiktir. Unutmayın. Market dinamiktir. Bugün sen 1.3 diye girdiğin trade 1.20 verebilir. 1.3'te çıktın ama sen. Ya da senin 1.3 diye zorladığın ve üst üste girdiğin o trade hiçbir zaman 1.3 vermeyecek. Belki sen buy trade'ine girdin 3 kere. 1.3 girdin lose, 1.3 girdin lose, 1.3 girdin yine kayıp. Belki o gün hiç vermeyecek ve sen hala 1.3 girmeye devam ediyorsun. Zor market koşulları olacak. Market size bas bas bağıracak, diyecek ki al bu 50 pipsini ve çık. Bak ben tehlikeliyim, tekrar dönüyorum. Al ve çık. 1.3'ü falan düşünme arkadaşlar. Kasanı düşün. Kasana koy şunu. Ya 1.2 olmuş çıkmıyor arkadaş. Niye? 1.3 mekanikçiymiş. Mekanik trade ediyorum şöyle. Duygusal duygu yok bizde. Duygu yok. Biz girdik bırakıyoruz. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. Marketteki karlılık realize ettiğinizdir. Yani kapatıp kasanıza koyduğunuzdur. Kapatmayın bugün bir trade'i. Swing tutun. O hala sizin değil. Market arkadaşlar dinamik olduğu için dediğim gibi risk ödüle ve kazanma oranına bu kadar takılı kalmayacaksınız. Benim kazanma oranım %80'den aşağı düşmemeli mesela. Hayır. Senin profit faktörün 1.5 ve üzeri olmalı. Zaten diyelim ki profit faktörün 5'lere 6'lara çıktıysa inanılmaz harika işler yapıyorsundur. Senin risk ödül oranın deli gibi iyidir ve kazanma oranın da yüksektir. Dördüncü olarak trading'in arkadaşlar hayatta kalmak, survive etmek der yabancılar trading'de surviving. Trading'in hayatta kalmaktan ibaret olduğunu anlayacaksınız profit faktöre odaklandığınızda. Bakın size 3 tane sadece örnek vereceğim. İkisi benim örneğim. Bir tanesi de arkadaşlar Penny Stock Trader var. Tim Grittani diye. İyi bir trader. Onun bir videosundan alıntı yaptım. Çünkü çok düşük bir hesapla başlayıp 1500 dolar gibi bir bakiye ile başlayıp 3 yıl içinde 3 milyon plus'lara ulaştırdı.
Ve bugün muhtemelen 20-30 milyonu zaten çoktan geçmiştir. Yani bu dünyadaki en iyi örnek diye koymadım. Sadece aklıma geldi hani bu videoyu yapmadan önce onu koydum. Ben kendi hesaplarımdan da iki tane örnek verdim. Şimdi 3 plus yıl içerisinde 4007 tane trade'e girmiş. 2900'ü kazançla kapatmış. 1107'si zararla kapatmış. Kazanma oranına mı odaklanmış sizce bu adam? %70 bir kazanma oranı var. Okeyiz. Ama bakın şöyle bir sonucu var. Kazançla kapattığı trade'lerin toplam karı, kasasının karlar kısmındaki miktarı 4 milyon 570 bin 400 dolar. Zarar kısmına koyduğu zararlar 1 milyon 870 bin 400 dolar. Bu adamın kar faktörü arkadaşlar 2.44. Bakın 2.44. Şimdi bu adam 1500 dolarla başladığında kara cuma olarak düşündüğü o gün tamamen mentali dağıtıp hesabını patlatsaydı 3 plus yıl sonra böyle bir metrik ortaya çıkar mıydı? Çıkmazdı arkadaşlar. Daha o cuma patlatmıştı 5. günde. Ama bakın hayatta kaldı. 4007 trade sonra 2.44 profit faktörü gibi bir sonuç ortaya çıktı. Küçük hesapta ne arkadaşlar? 100 koyuyorsun, 200, 150, 200. Bu küçümsediğiniz miktarlar arkadaşlar sizin hesabınızda tampon gibidir. Buffer yani. Bunun sayesinde sizin ileride lot miktarınız artacak. İşte bu ölçekleme dediğimiz bir hesabın büyümesi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buraya cimri davranmak, buraya olabildiğince kar sokmakla alakalı. Zaten buraya kar soktukça, trade ettikçe, kar soktukça arkadaşlar bu büyüyor. Büyüdükçe lot miktarın artıyor. Lot miktarın arttıkça trade başına yaptığın kar da artıyor ve o eksponansiyel büyümeyi işte o zaman alıyorsun arkadaşlar ve senin büyüme istatistiğin işte o zaman bu şekilde olmuş oluyor. İkinci bir örnek kendimden vereyim. 1,5-2 yıllık bir sonuç arkadaşlar. Karım 1.3 milyon, zararım 430.860. Profit faktörüm ne olmuş oluyor arkadaşlar? 3.03 olmuş oluyor. Bakiyem iyiydi, kabul ediyorum. Ben küçük bir bakiyeyle başlamadım. Ancak neye odaklandım arkadaşlar? Profit faktöre odaklandım. Hesabı bir an önce 1 milyona ulaştırayım. Bir an önce katlayayım bununa odaklansaydım o elimden çoktan gitmişti. Siz de yaşadınız bunu. Geçmişte yaptığınız zararları kapatmaya çalıştığınız için o hesabı da patlatmış olacaktınız. Daha düşük bir hesabım. Yaptığım kar 268.370, zarar 79.310. Bakın hiç zarar yapmıyorum dedim mi? Hayır. Çok harika trader'ım? Hayır. 79.310 zarar yapmışım. Ama karlılığım daha fazla bak. İkisini birbirine böldüğün zaman arkadaşlar profit faktörüm 3.38 yapmış oluyor. Verdiğim 3 örnek de arkadaşlar uzun süreli trade ettiğinizde, yani ilk haftasından ikinci haftasından hesabınızı patlatmadığınız zaman, hayatta kaldığınız zaman trading hesabınız nerelere geliyor bakın. Mentali dağıtmadan kar faktörüne odaklanın arkadaşlar ve Trading'de hayatta kalmaya çalışın. Bir kara cuma günü sadece bir trade'de yaptığınız tüm karları verip ikinci hafta parasız bir şekilde marketi demo hesapta izlemeyin. Umarım bu video sizler için yararlı olmuştur. Abone dilenmem ama abone olursanız bu tarz videoları kaçırmamış olursunuz. YouTube deryasında beni kaybetmemiş olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.